Şimdi arkadaşlar karma üslü sayı alıştırmalarına devam ediyoruz. Burada beşten başlıyorum. Üst tarafta çok basit ifadeler var. Bunlara rahatlıkla yapabilirsiniz. Bu da gerçi kolay. Ee, sıfır virgül yüz on iki çarpı on üzeri yedi sayısı kaç basamaklıdır? Zaten bu kaç basamaklıdır sorularını biz onun üstlerini elde etmeye çalışırız. Burada hazır verilmiş. İşimiz kolay. Sadece şu virgülden kurtulmamız lazım. Virgülü üç basamak sağa aldığımda, yani bunu yüz on iki yaptığımda ne yaptım? Bu sayıyı büyüttüm. Buradaki üssü de küçültmem lazım. üç basamak aldığım için. üç küçültürsem yediden üç çıkarırım dört. İfade buna eşittir. Kitabımızın önceki sayfalarında virgüllü sayılarda bunlar ayrıntılı olarak anlatılmıştı. Ee, pardon, şuraya yüz yazmışım. on üzeri dört. on üzeri dört demek dört tane sıfır demek. üç basamak da burada var. dört basamak da burada var. O zaman ne olacak? yedi basamaklı olacak. altı ile devam ediyoruz. Yani daha karışık bir ifade kaç basamaklıdır denmiş. Demin ipucunu verdik. on elde etmemiz lazım. on elde etmek için de bana ne lazım? iki ile beş lazım. Yani bir tane iki ile bir tane beşi evlendirdiğim zaman bir tane on elde ediyorum. Yani eşit sayıda ikilerle beşlerle onlar elde edeceğim. Şimdi buradan on altı yerine iki üzeri dört yazabilirim. Dolayısıyla on altı üzeri dört, iki üzeri on altı olur. yirmi beş yerine de beşin karesini yazarsam yirmi beş üzeri dokuz, beş üzeri on sekiz olur. Bakın on altı tane iki var ama on sekiz tane beş var. Yani iki tane beş fazla çarpan olarak. Dolayısıyla o iki tane beşi kışkışlarsak kenara, evet kışkışladık. Şimdi on altı tane iki ve on altı tane beş var. Bu da yirmi beş, bunu ayırdık. Dolayısıyla bunlar ne oldu? Bunları evlendirdiğim zaman on üzeri on altı oldu. yirmi, şimdi bunu elde ettiklerimizi tekrar yazalım. yirmi beşi başa yazıyorum. Çarpı on birde başa yazıyorum. Çarpı on üzeri on altı. Buradan zaten on altı tane sıfır gelecek.
on altı tane sıfır gelecek. yirmi beş ile on biri çarpmam lazım. yirmi beş ile on biri çarparken de on biri yüz ile çarpıp dörde bölebiliriz. on biri yüz ile çarparsak bin yüz olur. dörde bölmek de iki kere ikiye bölmektir. bin yüzü iki kere ikiye böldüğümüzde de iki yüz yetmiş beş buluruz. üç basamak burada buradan gelir. Dolayısıyla on dokuz basamaklı olur. Evet, sağ sütundan devam ediyoruz. Üst taraftaki sorular yine basamak soruları. Örnek çözdüğümüz sorulara bakarak onları rahatlıkla yapabilirsiniz. Yapamazsanız tekrar ediyorum, özel ders nokta com sitesinde üst tarafta sıfırdan matematik çözümler var. Her sayfanın tek tek çözümü var. Soru, hangi soruya takıldıysanız onun sayfasına tıklayarak çözümlere resim olarak ulaşabiliyorsunuz ya da P D F olarak toptan bütün çözümleri indirebiliyorsunuz. Şimdi onunla devam edelim. X ve Y tam sayılmış. üçün üssü var. Eşitlik. yedinin üssü var. üçün ve yedinin sıfır hariç hiçbir tam sayı üssü birbirine eşit olması mümkün değil. Bunu biliyoruz. Dolayısıyla üçün üssü de sıfır olacak. yedinin üssü de sıfır olacak. Buradan iki tane iki bilinmeyen denklem gelecek. Bunları çözerek sonuca gideceğiz. üçün üssünden x artı y eksi beşi sıfıra eşitlersem eşittir beş. yedinin üstünden de y eksi x eksi biri karşıya atarsam eşittir bir gelir. Bunları zaten ben topladığımda arkadaşlar x'ler zaten tarih oluyor. Dolayısıyla y, y daha iki y yapar. beş bir daha altı yapar. Y eşittir üç olur. Y eşittir üçü de burada hop yerine koyarsak üç ile neyi toplarsam beş olur. X'i de iki bulurum. Benden istenen bunların çarpımı iki ile de üçü çarparsam sonucu altı bulurum.